Business Channel ekranlarında Arzuyla Anı Yaşa programına hoş geldiniz. Bu haftaki konuğumuz yine Metin Özkaya.
Merhaba, tekrar görüştük.
Merhaba <laughs> Metin Bey, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk. Geçen sohbetimiz, sohbetimize biraz ağır konulara girdik.
Met... Evet, <laughs> Metin Bey, biraz enerjilerden bahsedelim.
Evet. Evet.
Ee, yaşlılarla ilgili enerjiden bahsetmek istiyorum aslında. Ee, Biliyorsunuzdur, yaşanmışlıklarla ilgili ben bir kitap yazdım.
Yaşanmışlıklarla ilgili. Şimdi hep
Boş ver yaşı başı.
hmm. Oo.
Burada yaşlarımıza yaptığım ve yapmak istediğim yaşam koçluğuyla alakalı bilgilerimi paylaştım.
Evet.
Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz?
Şimdi yaşlı demeyelim de yaşanmışlıklar diyelim.
Evet, çok doğru.
Ben şimdi elli sekiz yaşındayım ama kendimi hiç yaşlı görmüyorum.
Biz yaş almış diyoruz aslında.
Yaş almış diyelim.
Yaş almış.
Şimdi aslında öylesine önemli bir konu ki bu. Düşünün şimdi. Genç, genç bir insan evleniyor, çocukları oluyor, bir yuva kuruyorsunuz. İşte onlarla beraber bir yaşam, haşir neşir, paldır, küldür, ona yardım ediyorsunuz. Çocuğunuzun okuluyla ilgileniyorsunuz. İşte eşinizle ilgileniyorsunuz, eşiniz hasta oluyor ya da işte bir dünya derken bir de madde giriyor devreye.
Koşturmaca geçerken.
Aman işim gücüm, işimi kaybetmeyeyim, oradan para kazanayım, buradan onun masrafını karşılayayım, kiramı vereyim, su parasını, elektrik falan derken bir keşmekeşin içinden bir anda bakıyorsunuz ki aynaya saçlar beyazlamış, çocuklar evlenmiş, o işi için yurt dışına gitmiş, öbürü evlenmiş, yurt dışına gitmiş, biri ayrı bir yere evlenmiş, eşinizle bir arada kalıyorsunuz ya da tek kalıyorsunuz derken o anda dünya başka bir dünya devreye giriyor.
Evet. Evet.
Ben neredeyim şu anda? Ne işler yaptım bugüne kadar? Ee, hele bir de aile düzeninizde biraz e, herkes kendi dünyasına kaçmışsa, bir de yalnızlık yaşıyorsanız, ben Darülacze'nin önünden geçerim ara sıra.
Değişiklik olmuşsa. Evet.
Ee, yarıştığım dönemlerde de ziyaret etmiştik. Var mısın yok musun yarışmasında, Acun Bey'in programında.
Evet.
Oradaki insanlar hep şöyle derler. Oh, burada arkadaş bulduk. Oğul da böyle yapar. Babacığım bak burada senin yaşında bir sürü insanlar var. Ne güzel onlarla beraber bir sosyal bir... Çok doğru aslında. Ama adamcağız da işte evet evet çok mutluyum burada falan derken ben bir iki soru sorarım, ağlamaya başlar. Amca dedim ya geçen gittiğimde evinde mesela torunlarınla birlikte e, yaşasaydın ya da işte son zamanlarında evinde geçseydin.
Evet.
E, olmadı, olmadı. Herkesin yaşamı çok, hemen yine savunmaya geçiyor amcam ama aslında e, zor da kalmayınca diyorum ben buradan mesaj veriyorum. E, böylesine fedakarlıklar yapan, yoktan var edip bizi büyüten, İmkansızlıklarla bizi bir fert, bir birey olarak yetiştiren insanları ne olur çok zor da değilseniz e, göndermeyin ya.
Evet.
Ben karşıyım. E, çünkü o insanlar ne kadar da sevseler ortamı, rüyalarında, tek başına kaldıklarında ya da başka birinin hikayesini dinlediklerinde mutlaka kötü oluyorlar.
Metin Bey, ben yalnız size şunu söylemek istiyorum. Ben bu kitabı yazarken, e, hem yaşanmışlıklarım, e, hem de, e, bazı tecrübelerim oldu.
Evet. Evet.
Haklısınız, öyle şeyler var ama fakat oraya gitmek isteyen insanlar da var. Onun sebebi de şu, bakın, e, herkesin ailesi maalesef iyi değil. E, yaşlı insanlar bir yaştan sonra tabii ki alıngan da oluyorlar ama şu var, onlara aileleri gereken özeni göstermediğinde artık ağır sözler duymak, işit, işitmek istemiyorlar.
Hı.
E, çünkü saygı istiyorlar. Bizler çocuklarımızı büyütürken hiç yüksünmüyoruz.
Evet.
kırk kere de sorsa kırk kere cevap veriyoruz. Hep sevgiyle yaklaşıyoruz. Aman üzülmesin, aman kırılmasın çocuğum diyoruz. Ama maalesef, e, gençlerde o anlayış olmuyor. Ben de ş-, e, o yüzden aslında şunu istedim. Kitabımda da anlattığım şuydu.
Hı.
Ya, e, yaş alırken bilinçli yaşlanmak dedim ben. Neden?
Hı.
Aslında insanlar, e, ileriki yaşlarını biraz daha önceden düşünüp planlarlarsa, kendileri, e, şuurları yerindeyken, e, belki güzel bir ortam yaratabilirler kendilerine. İlla ki, e, öyle bir yerde de yaşamak zorunda değiller.
Biz tabii bu istisna, e, ben vermeyin derken annenizi, babanızı, yakınlarınızı bir şey söyleyeyim, ne kadar haklısınız, haklısınız biliyor musunuz?
Evet, evet.
Onlar zaten o kadar alıngan oluyorlar ki.
Çok.
Annem bize geliyor mesela. E, ben kalmayayım eve gideyim daha rahat ediyorum. Benim anneannem vardı. Tek başına o Halıcıoğlu'ndaki bahçeli gece konusunda kalmayı isterdi hep.
Evet.
Biz farkında olmadan e, laflarla, başka bir anlam taşıyan laflarla aslında onları da kırabiliyoruz. Bu ince düşünce hakikaten yok. Şimdi onlar bizim başımızın tacı. Ya lütfen annenizi, babanızı, yakınlarınızı, ailenizin baş tacı yapın. Yani e, benim eşim kızacak diye ben onu ikinci plana nasıl atarım ya? Bizim aile geleneğimiz, göreneğimizi zaten hep bir arada yaşayan bir e, ananevi e, bizim gelenek göreneklerimiz var. Türk diyoruz biz.
Evet, evet.
Ya böyle bir aile yapısı olan bir ülkenin e, depremde de bunu gördük. En son yardımlaşmada da gördük.
Evet.
İşte depreme Elazığ'a ne yardımlar yaptık mesela buradan Acun Bey'e de Allah razı olsun diyorum yani.
Evet. Tabii.
Bizim toplumumuzda, böyle örnek bir toplumda sen anneni, e, babanı ya da yakınını nasıl kırarsın evde? Nasıl laf sokulmasına izin verirsin? Onun alınmasına nasıl e, olanak tanırsın? Ben buna katılmıyorum. Eşimin annesi benim başımın tacı. Gelsin bizde kalsın. Benim annem kim zordaysa evimde kalabilir.
Evet.
Bizim görgümüz, bizim geleneğimiz budur. Türk gelenekleri bu.
Evet.
Yok efendim işte gitmek istiyormuş, sıkılıyormuş. O zaman anneni, babanı, büyüğünü evinde kırıyorsan ha kırmışsın, ha şeye vermişsin. E, Darülaceze göndermişsin.
Şu da var.
Değişen bir şey yok.
E,
Aileden geliyor her şey.
tabii ki.
Aileden geliyor. Yapmayacaksın bunu. Yanlış tabii işte yine aynı yere geldik.
Evet.
Çocuklarımızı iyi yetiştiremiyoruz. Anne ya artık sen yaşlandın ya. Biraz çeneni tut ya bak. Kız da hasta zaten alınıyor. Başlarım onun alınmasına. Neye alınıyormuş? O kadıncağız beni büyütmüş. Anneme giderim uyarırım. Anne ne olur lütfen bu konulara girme falan filan. Tamam oğlum der. Ama asla onu kıracak bir laf söylemek bize düşmez.
Ve asla sen yaşlısın, sus artık demek en büyük şey.
Denmek olmaz. Bence.
Yani e, bizler de e, o yaşa geleceğiz.
Aynen, aynen.
İlerliyoruz.
Ne yaparsan o başına gelir.
Tabii ki.
Hayat bir bumerang gibidir. Atarsın döner geri gelir. Ben bunun örneklerini de yaşadım. Çocuğu kendi annesini babasını e, şeye gönderenler, bakım evlerine gönderenler kendileri de gittiler oraya.
Evet.
Bu yaşamın bir adaletidir. Hani adalet yok falan. Öyle bir adalet var ki, öyle bir geliyor ki geriye. Bu yüzden yaşlarımızdan ders almaya çalışalım. Onların her lafından örnek almaya çalışalım. Ben bir Çanakkale ablayla konuştum, şey anneyle konuştum. Çanakkale Savaşı'nı anlattı bana. Ya ne yokluklar çekmişiz. Neler yaşamışız. Yani biz şimdi lay lay lom her şey telefonlar elimizde. En sıkışık anımızda bile şöyle çıkın Boğaz Köprüsü'ne her dakika trafik var. Hepimizin altında birer tane araba. Paldır paldır geziyoruz. Ha doğuda sıkıntı var mı? Var. Ama doğunun da toprağı var, üretimi var, ayranı var, bakraçı var. Yemek üstüne yemek var. Ya Avrupa'da ben size bir şey söyleyeyim mi? Bizi kıskanıyorlar. Bizdeki imkanlar onlarda yok.
Biz cennet gibi ülkede yaşıyoruz.
Ülkemiz her bakımdan dört mevsimi yaşayan bir cennet.
Evet, gerçekten.
Yani yemek bakımından olsun. Hatay'a gidersin, Adana'ya gidersin, kebap kültürün var. Edirne'ye gelirsin, bilmem ne köfte kültürün var, et kültürün var. Yani her yerde sebzelerim var, mis gibi dağlarda kekik kokularım var. Böyle bir cenneti bozmaya çalışıyorlar. Çünkü Avrupa'da sistematik bir fabrikasyon yaşam var. Belirli saatlerde işe giderler, gelirler. Hiç böyle bir artık klonlanmış gibi hepsi. Ya yemeklerini bile Domine'ye gittim, yemekleri bile bulamaç gibi. Yani İtalya bir, Türkiye ikidir yemek lezzet konusunda da.
Evet, çok doğru.
Onun için bunun kıymetini bilelim, paylaşmayı bilelim diyorum ben. Yaşlı insanlar çok önemli bence. Hakikaten çok güzel bir konu ve kitabınıza da başarılar diliyorum size. İsmi ne kitabınızın?
Çok teşekkür ediyorum. Boş ver yaşı başı.
Boş ver yaşı başı. Pek boş vermeyin de yine de.
Ee, boş ver yaşı başı aslında şuradan ileri geliyor.
<laughs> Evet.
Yani e, bazı ben aslında kendini bırakmış annelere sesleniyorum.
Evet. Evet.
Ee, bazıları kendilerini bırakıyorlar, vazgeçiyorlar kendilerinden.
Bence de.
Ben diyorum ki dönün diyorum geriye, vazgeçmeyin diyorum.
Her yaşın bir güzelliği vardır. Her yaşın.
Evet, e, kalkın diyorum, e, ne istiyorsanız yapın, İçinizdeki çocuğu öldürmeyin.
Bence de. Aynen, aynen, aynen.
E, ben e, buraya, buraya gelirken oğlumla birlikte geldim.
Ne güzel konuşuyorsun. Gördüm, pırlanta gibi.
Beni o getirdi. Ee, birazcık ona e, şakalar yaparken bana dedi ki anne dedi, hep dedi çocuksun. <laughs>
Evet, evet.
Ya anneciğim dedim, içimdeki çocuğu öldürürsem benden geriye bir şey kalmaz.
Hep söylüyorum ben. Aynen, aynen, aynen.
Ee, her yaşta öyle olmalı insan.
Kesinlikle doğru söylüyorsunuz. Çocuğunuz da pırlanta gibi Hasan Denizyaran gördüm. Survivor'a benziyor aynı vallahi, bir doksan beş boyunda.
Teşekkür ederim. <laughs> Teşekkür ederim.
Yani işte o çocuğu bu dünyaya bırakıp gidebiliyorsanız Allah gecinden versin. İşte tekamül bu.
Evet, çok doğru.
Irmak akmaya devam edecek. Makro felsefe, bu dünyaya güzel insanlar bırakacağız ki yaşam devam etsin. Hayvanıyla, insanıyla, doğasıyla, ağacıyla, çiçeğiyle, kuşuyla bu devam etsin ki ondan sonra doğacak çocuklar da bizim mirasımıza söylenmesinler, sahip çıksın, söylenmesinler, bize nasıl bir dünya bıraktınız demesinler.
Evet. Sahip çıksınlar, sahip çıksınlar ve e, onlar da güzel şeyler katsınlar.
Evet, bence de.
E, ben hatırlıyorum bizim zamanımızda ben e, küçüklüğümde bamya topladığımı, tütün kırdığımı bilirim.
Ya, ya.
Yani bizler bunları gördük. Ağaçlara tırmanırdık bizler.
Şeftali ağacından yerdim ben Bursa'da.
Evet, e, cevizleri ağacından alırdık ve böyle kabuklu değil tabii cevizler.
Aynen. Aynen.
E, ben çocuklarıma anlatırken aslında ceviz böyle değil, üzeri yeşil kabuk falan diye anlatırken görmediler bile onlar.
Evet. Ya, ya. Ellerimiz boyanırdı böyle. Tabii, tabii.
E, anne Allah Allah öyle ceviz mi olur dediler.
Derler ki nereye gidiyorsunuz? İncire, incire, komşunun incirine.
Evet.
Ali abi görmesin ha.
Veya üzüm toplayalım.
Üzüm toplayalım ya. Bunlar hep işte kayboluyor.
Yani
Bunlar kaybolunca da ondan sonra virüsler çıkıyor ortaya, hastalıklar çıkıyor. Niye? Bağışıklık sistemimizi kaybediyoruz. Normal doğayı yaşayamıyoruz. Domatesi yiyorsun zehir gibi.
mevsiminde yemiyoruz.
Mevsimde yemiyorsun.
Yani.
Ağaçtan şeftaliyi koparıp sandığa girdiğinde bile on dakikada bile tadı fark ediyor. Onu o anda koparıp yemenin lezzetini yaşayanlar bilir.
Tabii ki.
O toprağın mis gibi kokusunu, o toprağa çamurunu, avucunu böyle çamurunu alacaksın, toprağın çamurunu, onun mis gibi kokusunu.
Evet. Ve e, Metin Bey, biz o yüzden herhalde değerini daha güzel biliyoruz değil mi?
Rehabilitasyon. Evet. Bizim nesil daha şanslı.
Biz şanslıyız o konuda.
Çünkü biz çok yoklukla büyüdük belki ama e, çok şeyin de farkında olduk. Yani birçok şeyin farkındayız biz. Çocuklarımıza bunu anlatmaya çalışıyoruz. Oğlum telefonu bırak elinden artık. Bırak artık biraz sohbeti takip et.
Bizim şansımız ara nesle denk geldik biz.
Evet.
Bizim e, çünkü biz küçüklüğümüzde telefonu, e, bilgisayarı görmezken artık biliyoruz.
Evet.
Biz de biliyoruz onları.
Renkli televizyon seyretmeye giderdik komşuya.
<laughs> <laughs> Yani ve her evde televizyon yoktu.
<laughs> Onun bile güzel. Evet, benim kayınbiraderimin mektubu, asker mektubu geldi benim geçen gün elime. İlhan Sönmez, ona selamlar. Enişte diyor, birazdan diyor renk televizyon seyretmeye karargaha gidiyoruz diyor.
<laughs> Çok güzel.
Yani bin dokuz yüz seksen altı, yani çok çok geride değil.
Çok güzel. Evet.
Onun için bazı siyah beyaz filmler, bunları yaşadık. Ben bilyeli araba yapardım. Ee, ve direksiyon elimizde böyle vın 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 giderdik yani.
Evet.
Bugünler çok lezzetli günlerdi. Ee, bunların tadını şimdiki gençlik, ya baba şimdi bırak onları ya, şimdi teknoloji var falan.
Bilenler de var, eee, bilen çocuklarımız da var, eee, gençlerimiz bazen denk geliyoruz.
Yani evet.
Ne mutlu onlara, onlar da anlayabiliyorsa.
Artık son nesiller artık.
Son nesiller artık.
Evet, evet.
Eee, inşallah bundan sonra gelecek olan nesiller, eee, daha iyi olur.
İşte sizin gibi e, ışığı güzel insanlar bunları insanlara anlatsınlar ki e, bu ışığı verelim ki onlara, onlar da bundan sonraki yaşamlarında bizden aldıkları kozmik enerjiden aldıkları ışıkları yansıtabilsinler.
Evet. Evet.
Çok önem veriyorum ben.
Eee, ben şunu, eee, aslında insanlara, kişilere söylemek istiyorum. Ufacık, incir çekirdeğini doldurmayacak şeylerde yataktan kalkar kalkmaz, ay bugün moralim çok bozuk, ay canım sıkılıyor.
Evet, evet.
Yani o kadar bu hayatta, bu dünyada öyle büyük sıkıntılar var ki ve sıkıntılı olan insanlar, onlar bile hay-, güçlü durmaya çalışıyorlar.
Çok. Aynen, aynen. Şükretmek lazım diyorum.
Şükretmek lazım.
İlaç bu, anahtar bu.
Evet.
Bulunduğumuz duruma şükredeceğiz. Çünkü bizden daha beterlerinin olduğunu düşüneceğiz.
Evet.
Bir de uyandıktan sonra güzel bir şey söylediniz. Pencereyi açın lütfen. Bir nefes alın. O pencereyi açıp nefes almak.
Ve gülümseyerek uyanın.
Evet.
Gülümseyerek. O çok güzel bir şey.
Aynen, aynen. Aynen. Gerçekten doğru.
Enerjiyle nasıl kalkarsanız, güne nasıl başlarsanız gününüz öyle geçer. Öyle değil mi?
Öyle devam eder. Aynen, aynen.
Ee, bunları vermeye çalışıyoruz, e, kişilere. Ee, ve bazen ben söylüyorum işte ufacık şeyleri dert ediyorsunuz falan, anlattığım kişiler.
Evet.
Aa çok büyük. Şimdi herkesin derdi kendisine elbette büyük.
Aynen.
Ama yaşadığı çerçevede, e, şöyle bak bakıyorlar diyorum ben. Böyle bakmayın. Böyle bakın. Her yere bakın. Ee, aşağıya da bakın, yukarıya da bakın, karşıya da bakın. Herkesi görün.
Çizeyim mi?
Sadece, evet, sadece kendinizi görmeyin.
Çizeyim mi? Bakın. Çizeyim mi? Ana çerçevemiz, enerjimiz dönüyor.
Evet.
Kırmızı bir ışık. Diğer enerjiler dönüyor. Çapraz dönenler. Ya senin enerjinden araba, arabanın camını açıyor adam. Önüme niye geçtin? Bırak. Musibet alma.
Evet.
Güle güle kardeşim, hadi bakayım senin dersin ayrı, tekamülün senin ayrı. Bay bay. Onu atladığın zaman bir anda planın dışına çıkarsın. Başkasının tekamülüne, musibetine ortak olursun.
Evet.
O günün rezil olur. Sonra atlatırsın onu. Ama o onun yaşaması gereken tekamülü sen niye atlıyorsun hemen?
Tabii ki.
Bırak, ne güzel uyanmışsın. Yol vereceksin trafikte. Buyur kardeşim sen geç. Sana el salladı ya. Onun bütün pozitif enerjisini alacaksın. İnanıyorum bir sonraki virajda sana biri mutlaka buyur kardeşim diyor.
Değil mi?
Bu inanılmaz bir matematik. Bunu ben çok yaşıyorum.
Evet.
Yaşayanlar da var. Lütfen Olumsuz enerjiyi olumluya çevirin. Diyorlar ki işte benim Merkür ters döndü. Doğrudur. Astrolojiye inanıyorum.
Evet.
Ama aman bugün hiç bağlantısı yapmayın. Katılmıyorum. Bütün astroloji uzmanlarına sesleniyorum buradan. Siz de o ters dönen Merkür'ü ters döndürün. Nasıl? Anlaşma yapın ama Merkür ters ya. Ona göre bütün güzel enerjinizi verin. O Merkür'ün ters dönmüşlüğüne bir göz kırpın şöyle. Sana rağmen bu anlaşmayı, anlaşmayı yapıyorum ama her şey güzel olacak deyin.
Evet. Evet.
İnsanları o dönemlerde soğutmayın yaşamdan.
Zaten buna inanmak gerekiyor.
Bence de Merkür ters döner. Şimdi yirmi birinde son bir uyarı yapayım. yedi gezegen arka arkaya gelecek.
Şubat yirmi bir mi?
İnanılmaz bir çekim var.
Evet.
Lütfen bakın, bu bir gerçek, bu bir doğa olayı. Ama bu çekime de hazırlıklı olun. Büyük uzmanlar diyorlar ki bu dünya üzerindeki çekim bazı tabakaları harekete geçirebilir. Bu bakımdan yani duyarlı olun. Bakın yani bu çekimlerde dünyada etkileşim olacak. Ben buradan uyarıyorum. Astrolojideki de, astrolojideki uzmanlar da bunu söylüyorlar.
Evet.
yirmi bir Şubat ya da son iki hafta, Şubat'ın son iki haftasında gezegenler bir araya geldiği zaman bir enerji yayılımı olacak. Bu bakımdan e, psikolojik olarak olsun, e, evinizde deprem bakımından olsun, birazcık daha dikkatli olun. E, bu bir doğal olaydır. Faylar doğal olaydır. Deprem doğal olaydır. Yine çenem düştü.
<laughs> Estağfurullah.
Evet, evet.
Metin Bey'e çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sizi tanıdığıma çok sevindim.
Çok lezzetli, e, keyifli bir sohbetti.
Ben de çok memnun oldum gerçekten.
E, bugünkü konumuz hakkında da e, bize emeği geçen yaşlardan da bahsettik.
Evet.
E, bu arada e, benim de üzerin, üzerimde emeği olan, büyüten, e, bana dokunan tüm insanlara, hayatta olan ve olmayan hepsine sonsuz teşekkürler ediyorum. E, Arzuyla Anı Yaşa programına sonuna geldik. Hoşça kalın, iyi günler diliyorum.